Kimsiniz siz? Ne istiyorsunuz?
Kime niyet, kime kısmet Rogatus? Osman Bey'in bekleriydik. Bir aksilik olan da buradan çıkardı.
Sen Papaz Filip.
İsmimiz Filip değil. Hakkın yolunda arşınlar dururuz. Onun yolunda yüz sürer. Gayrısından geri dururuz. Kumral atladır adım. Osman Bey'in yoldaşlarındanım. İşittim ki gayrı sen de dostmuşsun. De hele Rogatus. Ne diye kaçarsın kaleden? Osman Bey'im nerededir?
İhanete uğradık. Osman Bey ve Koses esir düştüler. Ben son anda kaçtım.
Deme. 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 Allah. Allah. Beyim. Atlar. Ah Alemşah ah. Ne hileler kurdun yine. Ne hileler kurdun yine.
Nikola ile birlik olup askerlerimi satın almış. Benim askerlerimi!
Yusuf'u zindandan saraya çıkaran Osman Bey'i de çıkarır elbet.
Burada durmamak gerek. İmdilik aynı yanda görünürüz. Saklanmak gerek. De haydi. Haydi.
Kurt kafeste durmaz ya.